Yeni videomla herkese merhabalar. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Kasım ayı indirim ayı. Sephora'da indirime girecek. Gerçi seçili markalar yazmış, bu biraz üzdü ama bakalım neler indirime girecek. Yarın app'te başlayacakmış. Ben de bitince tekrar tekrar aldığım, fiyatını hak eden ürünlerden bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim ürünler bittikçe kesinlikle gidip alacağım ürünler. Fiyatından bağımsız olarak çok sevdiğim, çok severek kullandığım ürünler. Etkilerine gerçekten kefil olabilirim. İlk olarak kapatıcılarla başlıyorum. Tabii ki tartışmasız benim için Nars'ın Soft Matte kapatıcısı. Bende iki rengi var. Biri Medium 1, diğeri de Light 2. Biri yaz rengim, diğeri kış rengim. Kim sever? Tam kapatıcılık arıyorsanız göz altında buna bayılırsınız. Kuru göz çevresi belki birazcık memnun kalmayabilir ama iyi bir nemlendirmeyle ben herkesin memnun kalacağını düşünüyorum. Aynı zamanda sadece kapatıcı değil, bölgesel olarak cildinizde kapatmak istediğiniz kusurları da şahane kapatıyor diyebilirim. Defalarca videolara ve shortslara konu oldu zaten. Çok severek kullanıyorum. Hala favorim bu. Makyaj bazı olarak ben cildimde birazcık gözenek probleminden şikayetçiyim. Dolayısıyla parlak bazlar da sürsem bölgesel olarak gözeneklerime uyguladığım Yves Saint Laurent'in Touche Éclat Blur Primer'ını çok seviyorum. Kesinlikle böyle etkisi muazzam olan ürünlerden, gözeneklerinizi sürdüğünüzde fondötenin duruşuna bayılacaksınız. Dediğim gibi ben bunu bölgesel uyguluyorum çünkü ben genelde cildimin parlak ve ışıl ışıl durmasını seviyorum. Bunun böyle içerisinde altın parçacıkları var ama böyle ciltte simsim duran bir görüntüsü asla yok. Dediğim gibi gözenekleri blurlama etkisi gerçekten çok güzel. Bunu çok severek kullanıyorum. Harika, şahane, bittikçe tekrar tekrar alacağım ürünlerden. Daha sonra isterseniz baz, isterseniz ten ürünü olarak kullanabileceğiniz bir üründen bahsedeceğim. Dior'un bu Star Filter Glow'ları bayılıyorum. Bendeki rengi 2. İsterseniz dediğim gibi makyaj bazı olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz ten ürünü olarak kullanabilirsiniz. Kapatıcılık istediğiniz bölgelere lokal sevdiğiniz bir kapatıcıyı uygulayabilirsiniz. Bence parlak bitişli olmasına rağmen gözenekleri minimumda belli ediyor diyebilirim. Çok seviyorum. Bu tarz işte Charlotte Tilbury'de de var. Farklı bir sürü markada bu tarz ışıltılı bazlar mevcut. Bence bunu ayıran en büyük fark gözenekleri minimumda belli etmesi. Benim kullandığım parlak bazlarda en az gözenek belli eden Dior'un bu ışıltılı bazı, ışıltılı ten ürünü diyebilirim. Çok seviyorum. Yine bittikçe gidip gidip alacağım bir ürün. Dediğim gibi ben makyajda ışıltılı bir bitiş seviyorum ama bazen de yağlı yağlı durabiliyor. O görüntü herkesin hoşuna da gitmeyebiliyor. Bunun için makyajınızın bitişini değiştirmeyecek bir makyaj sabitleyici sprey önereceğim. Charlotte Tilbury'nin makyaj sabitleyici spreyi. 16 saate kadar kalıcılık vaat ediyor ama hiçbir zaman 16 saat bir makyajı suratını tutmadığım için bu vaadini ne kadar gerçekleştirir bilmiyorum. Ama Gün içerisinde çalışırken özellikle sabah yaptığım makyaj çok uzun süre kalıyordu diyebilirim. Bu benim ikinci şişem zaten. Makyajınızın bitirişini asla değiştirmiyor. Bunun bir paketlemesi daha var. Kahverengi olan o mat bitiş sağlıyor. Bu ise hiçbir şekilde makyajınızın bitişini değiştirmiyor. Maskara olarak Lancome'un Hipnoz Draması'nı çok seviyorum. Gerçekten kıl fırçayı sevdiren maskaralardan. Ben normalde silikon fırça severim ama bunun etkisini çok beğeniyorum. Hem siyah yapıyor, kıl fırçanın o doğal kirpik efektini de çok güzel veriyor. Çok severek kullanıyorum. Yine bittikçe alacağım bir maskara. Far paleti olarak ben çok far kullanan bir insan değilim ama seviyorum da aynı zamanda o görüntüyü. Özellikle başkalarında bazen özeniyorum, yapıyorum falan. Far paleti olarak hiç macera aramayacaksınız, deneyim yanılayım yapmayacaksanız tek bir far paleti önereceğim. Natasha Denona'nın I Need a Nude paleti. Renk ailesi bir kere çok güzel. Her makyaj çıkabilir. Şöyle baktığında kahve, pembe, şeftali, inanılmaz güzel bir renk skalası var. Çok beğeniyorum. Macera aramak istemiyorsanız I Need a Nude palet kesinlikle almanız gereken bir palet. Bir tane palet alayım ömürlük kullanayım diyorsanız buna zaten bayılırsınız. Farların yapısı, kalıcılığı, dağılması o kadar güzel ki yani hiç makyaj yapamıyorum diyen bile bununla gerçekten çok güzel makyajlar çıkartır. Tek eksisi böyle seyahatte falan taşımaya uygun değil. Farların yapısı biraz yumuşak olduğu için kırılgan ama onun dışında her şeyi şahane. Kontür ve bronzer ürünü olarak en sevdiğim bu Dior'un Stick kontürü. Bendeki rengi light. Hatta şöyle göstereyim rengini. Yapısı yine yumuşacık, dağılması çok güzel. Ciltle bütünleşmesi harika. Bu birazcık daha soğuk bir rengi. O yüzden kontür olarak çok güzel kullanılıyor. Hatta bunun fondötenini de alacağım eğer Dior indirime girerse. Yapısı kaymak gibi ya. O kadar güzel ki. Bunu da çok severek kullanıyorum. Böyle çok hafif bir makyaj malzemesi kokusu var. Ama dediğim gibi beni rahatsız etmiyor. Böyle hani buram buram bir koku değil. Bir süre sonra da zaten geçiyor. Ama gerçekten muazzam bir ürün. Bronzer olarak ise bu yazın tanıştığım Hoola'nın krem bronzerı. Bendeki orijinal olan rengi inanılmaz güzel bir renk. İnanılmaz güzel bir yapı. Ya var ya, şöyle diğer elimde de bunu göstereyim. Çok tatlı kıvamında bir bronzlu. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Böyle o kadar tadında yapılmış ki dağılımı da çok güzel. Ciltle bütünleşmesi de şahane. Rengi tekrar bir göstereyim. Böyle ne çok sıcak ne çok soğuk. Tam bir bronzer. İnanılmaz güzel. Zaten bunun yine kısa videosunu da çekmiştim. İnceleme videosunu. Çok severek kullanıyorum. Dediğim gibi bendeki rengi orijinal olan 5 tane tonu var. Yine cilt tonunuza göre seçebilirsiniz. Ruj olarak benzersiz bulduğum bir ürün var Sephora'dan alınabilecek. Chanel'in Boy Ruju. Ne zaman sürsem soruluyor. Çok güzel balm yapıda bir ruj.
Kalıcılık olarak çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çok güzel bir etkisi var. Rengi öyle. Bu ruj bence diğerlerinden çok farklı ama dediğim gibi kalıcılık olarak bir şey beklememek gerekiyor bu tarz rujlardan çok fazla. Ama rengi, yapısı, dokusu böyle asla yapış yapış değil. Yağ gibi, asla bir alternatifini bulamadığım bir ruj yapısı ve rengi. Gelelim pudralara. Pudrada yine iki tane favorim var. Bir tanesi Huda Beauty'nin bu Cherry Blossom pudrası. Bu gerçekten cilde güzel bir efekt veriyor. Çok beğeniyorum. O pembe rengi böyle çok güzel bir aydınlık veriyor. Ve cilde böyle bir blur efekti var. Mesela buraya bir bakın. Bir de buraya bakın. Bakar mısınız? Bence çok net fark yani. Hemen diğer tarafıma da uygulayayım. Ben tabii biraz böyle şimdi acele uyguluyorum ama fırçayla şöyle hafifçe geçiyorum. Normalde uygulasam şöyle T bölgeme de hafifçe uygularım. Gramaj olarak zaten çok fazla, çok böyle bitirebileceğiniz bir ürün değil. Bendeki eski paketlemesi, yeni paketlemeleri gelmiş. Hatta yeni çeşitleri de gelmiş, ikili falan olan. Onları kullanmadım ama bu gerçekten çok güzel bir pudra. Yine bunda da hafif bir koku var. Makyaj malzemesi kokusu var. Ama çok böyle baskın değil. Beni rahatsız etmiyor. Bu blur efekti bence makyaja çok profesyonel bir dokunuş katıyor. Bir diğer blur efekti veren, gözenekleri çok güzel gizleyen bir pudra. Charlotte Tilbury'nin Airbrush Flawless Finish'i. Bu genellikle yazın kullandığım bir pudra. Çünkü bendeki rengi medium. Birazcık kışın koyu gelebilir. Yazın kullanmayı seviyorum. Bu renk bana çünkü yazın daha uyumlu. Kışın genelde bu Huda Beauty'yi kullanıyorum. Ama gözenek blurlama efekti gerçekten çok iyi. Çok beğenirsiniz. Charlotte Tilbury ürünlerini incelediğim bir videom var. Orada etkisini anlatmıştım. O kadar güzel ki. Eğer gözeneklerinizden şikayetçiyseniz, ne yaparsam yapayım o gözenek görüntüsünü silemiyorum diyorsanız mutlaka bunu bir mağazada deneyin. Kendi fırçanızı alın, kendi süngerinizi alın. Üzerine hafif kazıyıp böyle daha hijyenik bir şekilde deneme şansınız var. Bence buna bu indirimlerde mutlaka bakın. Gelelim en sevdiğim kategori allıklar. Şimdi burada seçmek benim için gerçekten çok zor oldu. Çünkü allık çok seviyorum. Farklı formülasyonları, farklı dokuları, yapıları denemeyi inanılmaz seviyorum ve çok hoşuma gidiyor. Bence makyajda bir bronzer, iki allık gerçekten oyunu değiştiriyor. Bence bambaşka bir boyuta getiriyor. O yüzden allık ve bronzer benim için çok önemli iki makyaj malzemesi. Şimdi farklı kategorilerden birkaç tane önereceğim. Birincisi bu likit allıklar. YSL'in Make Me Blush'ları. Bendeki renkleri 37 ve 44. 37 birazcık daha böyle güneş öpücüğü efekti veren bir Allık. Şöyle renklerini de göstereyim. Böyle 44 daha böyle gül kurusunu sevenler için iyi bir alternatif olabilir. Ama ikisi de muazzam. Yani 37'yi yazın falan o kadar severek kullanıyorum ki şöyle birazcık da yayılması çok güzel. Alttaki ten ürününüzü kaldırmadan çok güzel bir uygulama sağlıyor. Dediğim gibi ben 37 ve 44'ü çok beğenerek aldım. Yeni renkleri çıkmış ama elimde çok fazla allık olduğu için artık almam ama kit allık almayı düşünüyorsanız bunlara lütfen bakın. Toz allıklarda yine YSL'in bu Make Me Blush'larından 06 numarası. Bu sefer mat bir allık tercih ettim. Bunun da rengi inanılmaz güzel. Bunun da rengi o kadar güzel ayarlanmış ki. Çok güzel harmanlanmış. Çok güzel bir renk ortaya çıkmış. Yani mat, bu da böyle hafif böyle cildi blurlayan. Ama birazdan göstereceğim allıklar daha da blur etkisi verecek. Mat olduğu için zaten gözenekleri belli etme gibi bir derdi yok. Ben çok mat allık sevmem ama bu her makyajlı oluyor. Eğer ki ben mat allık bakacağım diyorsanız bu YSL'in Make Me Blush'larının 06'sına bakın derim. Son olarak benim yıllardır vazgeçemediğim bir allık bitişi. Bu Charlotte Tilbury'nin allıkları. Bendeki renkleri Pillow Talk ve Sex on Fire. Ya bu allıklar gerçekten blur efektini veriyor. Yani asla buralarınızı pudralamanıza gerek yok. Allık geçtiğiniz zaman zaten gözenek görüntüsü minimumda. İkili renk barındırması allığın tonunu ayarlamak için çok güzel. İşte biraz daha koyu istiyorsanız daha fazla fırçanızı koyu bölgelere, daha açık, daha böyle belli belirsiz bir uygulama istiyorsanız daha açık bölgelere dokundurup uygulama yaptığınızda farklı farklı kombinasyonlar elde edebiliyorsunuz. Ben çok seviyorum bu tonları. Gerçekten bunlara da bayılıyorum. Zaten videolarımda bunlardan çok kez bahsettim. Yine bu renkleri tekrar tekrar alacağım ürünlerden. Bu indirimde belki başka bir rengine bakabilirim, bilmiyorum. Bir highlighter alacağım diyorsanız bence bu Dior Backstage'in bu dörtlü paletleri muazzamlar. Baktığınızda ne kadar simli ürünler diyorsunuz ama asla ciltte öyle bir sim sim duruş yok. O kadar güzeller ki hem far hem allık hem highlighter olarak kullanıyorum. Çok güzel renk skalası var. Bendeki renkleri 01 Universal, 02 Glitz. Bu birazcık daha şeftali alt tonlu. Bu da pembe alt tonlu renkler var. Çok güzeller. Hatta şöyle minik bir uygulama yapabilirim. Şöyle bakar mısınız? Böyle şu beyaz olan. Transfer olan bir sim yok. Bir aydınlık veriyor. Hem far hem bronzer hem allık hem highlighter olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten fiyatına hak eden ürünler. Bu zaten çoklu kullanım ürünleri, ben çok seviyorum. Baksanıza dudağımın üstüne de uyguladım o beyazdan.
Çok güzel. Böyle dörtlü karıştırarak da uygulayabilirsiniz. Ben buradayım diyen aydınlatıcılar seviyorsanız buna bakın. Ben biraz abarttım. Benim Sephora'dan alınacaklar listem bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni, abone olmadıysanız abone ola tıklarsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum.